Merhaba arkadaşlar. Ee, öğretim yöntem ve teknikleri dersinde üçüncü dersimizden devam ediyoruz. Bir önceki derste bahsetmiş olduğumuz gibi tam öğrenme Bloom'dan sonra çoklu zeka kuramını göreceğimizi belirtmiştik arkadaşlar ve bir diğer kuramımızda devam edeceğiz çoklu zeka kuramı ile birlikte. Şimdi burada arkadaşlar çoklu zeka kuramı Gardner'ı öncelikle bir tahtamıza yazalım ve başlayalım. Çoklu zeka kuramında arkadaşlar <clears throat> Gardner'ın Amerika süreci içerisinde sunulmuş çoklu zeka kuramında arkadaşlar <clears throat> çoklu zeka kuramında sekiz çeşit zekadan bahsedilir arkadaşlar. Zeka boyutundan bahsedilmektedir diyebiliriz. Şimdi Gardner'ın büyük ölçüde kalıtsal temeli olan klasik e, zeka tanımlarına karşı çıkmakla birlikte arkadaşlar çoklu zeka kuramının temelinde biyolojik ve kültürel boyutların yer aldığını savunmaktadır diyebiliriz. Şöyle o zaman belirtecek olursak biyolojik ve kültürel. Biyolojik ve kültürel boyutlar. Kültürel boyutlardan bahsedebiliriz. Şimdi çoklu zeka kuramı içerisinde arkadaşlar sekiz tür zeka biliyorsunuz. K P S S'de soru kalıbıdır. Soru olarak karşınıza çıkacak özelliklerden bir tanesidir. Zeka nedir diye sorulacak olursak üzerinde yüzyıllar içerisinde işte yıllardır çalışılan bir durumdur diyebilirsiniz. Açıklamaya, tanımlama konmaya çalışılmış soyut bir kavram diye bakalım öncelikle. Bu nedenle hep merak edilen çevre, çerçevesi belli bir çerçeve içerisinde oturtulmaya çalışılan ve çizilmeye çalışılan, sorgulanan bir canlı özelliği haline getirilmiş durumdadır zeka. Zeka konusundaki farklı anlayışlar söz konusu. Şimdi zeka ile ilgili biliyorsunuz arkadaşlar bir geleneksel anlayıştan bir de e, gelişimsel yani daha çok bir çağdaş e, çoklu zeka anlayışından bahsedebiliriz. Şimdi isterseniz geleneksel zeka demiş olduğumuz boyuttan arkadaşlar şöyle çıkaracak olursak bir geleneksel bakış, geleneksel bakış diyebiliriz arkadaşlar. E, bir de çoklu zeka, yani bizim belirtmiş olduğumuz çoklu zeka, çoklu zeka yani daha çağdaş bir bakış, çağdaş bir bakış açısından maddeler halinde bahsedelim isterseniz. Şimdi burada zeka, geleneksel yaklaşımdan bahsediyoruz. Geleneksel bakış açısı itibariyle zeka doğuştan kazanılmakta, sabit olmakta, bu nedenle asla değiştirilemeyen faktörlerden bir tanesidir denilmektedir. Geleneksel zeka anlayışında. Zeka niceliksel olarak ölçülebilir ve tek bir sayıya indirgenebilmekte. Zeka e, tekildir denilmekte. Zeka gerçek hayattan soyutlanarak yani belli zeka testleriyle ölçülebilmektedir şeklinde bir takım tanımlamaları vardır geleneksel bakış açısının.
Zeka öğrencileri belli seviyelere göre sınıflandırır denilmektedir burada. Yine aynı şekilde öğrencilerin onların geleceklerindeki başarılarını tahmin etmek için bu sınıflandırma kullanılabilir denilir. Çoklu zeka çağdaş anlayışı demiş olduğumuz boyuta bakacak olursanız arkadaşlar, çoklu zekada yani Gardner'ın zeka çeşitlerinin sekiz tür zekadan bahsedilen bu durumda aslında özellikler boyutunda bakacak olursak bir bireyin kalıtımla birlikte getirdiği zeka kapasitelerinin iyileştirilmesi, geliştirilmesi, değiştirilebilmesi, zekada herhangi bir performansa, ürüne veya problem çözme sürecine dönük olarak bu ürünün sergilenmesi, çoklu zeka demiş olduğumuz boyutta zekanın çoğul olduğu, çeşitli yollarda, çeşitli yollarla sergilenebileceği, sadece bir alanın dışında birçok alanda belirtilebileceği, ürün sergilenebileceği, zeka gerçek hayat durumlarından veya koşullarından soyutlanmamış olan, aynı zamanda bireylerin sahip oldukları gizli güçlerini ve doğal potansiyellerini anlatmak için ve onların başarmak için uygulayabilecekleri farklı yolları keşfetmek için kullandığı bir yapı. Kuramın bu boyutuyla değerlendirecek olursak kuramın iki özelliği ve onu geleneksel anlayıştan ayıran durumlarıdır ki bunların içerisinde yani çoklu zeka kuramının geleneksel anlayıştan ayıran boyutu birincisi kuramın zeka tanımını gerçek yaşın, yaşamdaki problem çözmeye ve bir ürün elde etmeye yönelik tanımlamasıdır. Niceliksel anlayışa bağlı bütüncül zeka tanımının tersine çoklu zeka anlayışı bireylerin zekalarını nasıl kullandıklarını anlamaya dayanmaktadır. İkinci özellik de ise zekanın çoğul olarak ele alınmasıdır diyebiliriz. Bu iki özellik kuramın genel itibariyle geleneksel anlayıştan ayrı olduğunu belirtmektedir ve altını çizmekte çok büyük bir fayda var. Çünkü soru olarak karşımıza çıkabilir. Çok zeka kuramının temel ilkelerine dikkate alacak olursak arkadaşlar, soru olarak karşımıza yine çıkabilecek özellikten çoklu zeka kuramı Gardner soru olarak çıkmış iki bin sekiz iki bin dokuz yılları içerisinde, daha önceki yıllarda soru frekansı var. Çoklu zeka kuramında her insan çeşitli zeka alanlarının tümüne sahiptir denilmektedir. Zekanın boyutları arasında dinamik ilişkisi söz konusudur. Zekanın boyutlarında belli bir uyum içinde çalışması söz konusu. Zeka çeşitleri biçimli, çeşitli biçimlerde kendini gösterebilmekte. Yani zekalar çeşitli biçimlerde gösterilebilmektedir. Zeka başkalarına öğretilebilir ve eğitimle geliştirilebilir bir durumdur diyebilirsiniz. Her insan sahip olduğu zeka boyutları açısından birbirinden tamamen farklıdır diyebilirsiniz. Her insan çeşitli zeka alanlarından her birini yeterli düzeyde geliştirebilmektedir. Bunların hepsi aslında çok zeka kuramının birer ilkesidir. İlkelere devam edecek olursak, yani söyleyeceğimiz diğer boyutta, şimdi zekanın ölçüsü sadece matematiksel ya da sözel boyut değil ve olamaz deniliyor.
Çoklu zeka kuramında bir kişinin her alandaki her alanda zeki olabilmesinin birçok yolu bulunmaktadır. Yalnızca matematikte veya dilde başarılı olanlar değil, müzikte, sporda, dansta, iletişimde, resimde kendini geliştiren ve kendini iyi tanıyan insanların da zeki olabildiğini, yani zekidir denilebildiğini biliyoruz. Çeşitli zeka alanları genellikle bir arada karmaşık bir yapı içerisinde çalışabilmesi çoklu zeka kuramının temel ilkelerinden bir tanesidir. sekiz tür zekanın birbiriyle iletişim halinde çalışması bizim için bir soru kalıbıdır diyebiliriz. Şimdi buradan bakacak olursak arkadaşlar, çoklu zeka kuramında yer alan sekiz tane zeka boyutundan bahsediyoruz. Bunlar içerisinde arkadaşlar sözel, parantez içerisinde dilsel, bedensel, ikincisi devinişsel zeka, yani bir diğer ismi kinestetik zeka diyebiliriz. Üçüncüsü sosyal zeka, yani bireyler arası zeka diyebiliriz. Dördüncüsü içsel zeka. Beşincisi mantıksal, yani matematiksel zeka. Altıncısı olarak belirteceğiniz uzamsal zeka, görsel zeka denir. Görsel uzamsal zeka denir. Bir diğer ismi uzaysal zeka da denilebilmektedir. Müzik zekası, ritmik zeka da denilir. Bir diğer zekamız ve doğa zekası. sekiz tane zekamızdan bahsediyoruz. Sırayla yeniden sayacak olursak sözel, bedensel, sosyal, içsel, mantıksal, uzamsal, müzik zekası ve doğa zekası diyebilirsiniz. Şimdi zeka alanlarının gelişimini etkileyen bir takım faktörler vardır. Zekaların gelişmesine avantaj ya da dezavantaj yaratan çevresel etkenler şöyle sıralanabilir. Şimdi bu bir soru kalıbı olabilir. Daha önce soru kalıbı olarak görmediğimiz ifadelerden bir tanesi. Kaynaklara ulaşım şansınız, tarihsel, kültürel etmenler, coğrafi etkenler, ailesel etkenler, durumsal etkenler demiş olduğumuz şey zekaların gelişiminde avantaj veya dezavantaj size sağlayabilmektedir diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu durumda arkadaşlar bu beş söylemiş olduğumuz cümleyi de çok iyi bilmek lazım. Kaynaklara ulaşım şansı, tarihsel, kültürel etkenler, coğrafi etkenler, ailesel etkenler, durumsal etkenler diyebilirsiniz. Şimdi bununla birlikte sözel dil bilgim, dil bilimsel zeka, yani ilk zeka çeşidimizle isterseniz başlayalım. Sözel dil bilimsel zekada öncelikle mesleki gruptan bahsedelim. Daha sonra özelliklerinden bahsedelim. Sözel dil bilimsel zeka öğretmen, gazeteci, yazar, hukukçu, çevirmen şeklinde isimlerle, yani meslek çeşitleriyle belirtilebilir. Sözel dil bilimsel zekasına sahip insanlarda, yani bu zekayla öğrenenler okumayı sevmekte, yaşına göre iyi bir kelime haznesine sahip olmakta, normal öğrencilerden daha iyi yazmakta, tekerlemeleri, anlamsız ritimleri, oyunları ve e, Uzun hikayeleri çok sevmektedirler, anlatmaktadırlar. İsimler, yerler, tarihlerle ilgili iyi bir hafızaya sahiptirler. Kelimeleri ve sözcükleri anlamaları uygun bir biçim, anlamlarına uygun bir biçimde kullanırlar. Başkalarıyla yüksek düzeyde sözel iletişim kurabilirler diyebiliriz. Şimdi burada arkadaşlar mantıksal matematiksel zeka ile öğrenen demiş olduğumuz boyutta e, ikinci zeka çeşidimizde. Burada mantıksal matematiksel zekada e, mantık ve matematik zekası ile öğrenenlerin özelliklerinden bahsedecek olursak, olursak ilişki ve benzerlik algılaması, hipotez geliştirme ve test becerisi, olayların doğuşu ve e, işleyişi üzerine odaklaş, odaklanma gücü, soyut düşünme becerimiz, mantıksal problem çözümünde üstün beceri, stratejik oyun ve mantıksal bulmacaları, satranç ve dama demiş olduğumuz oyunlar ki bunlar arkadaşlar kolaylıkla çözme becerisine sahiptirler. Bunlar rahatlıkla matematik mantık zekasına sahip bireyler, deney tasarlarlar, uygulama ve sonuçlarını tatmin etme yeteneğine sahiptirler. Zaman, yer, neden sonuç ilişkisini çok kolay ortaya çıkarabilmektedirler. Matematiksel problemleri kafasında kolayca çabucak çözerler. Matematik dersini severler. Matematikte hesaplama oyunları ile ilgili hesaplama oyunlarından keyif alırlar, zevk alırlar diyebilirsiniz. Görsel uzamsal zeka ile öğrenenler demiş olduğumuz boyutta arkadaşlar şekil, zemin ve renklere karşı duyarlılığı vardır. Üçüncü zekamızdan bahsediyoruz. Görsel uzamsal zekada arkadaşlar bu tarzdaki öğrenen insanlarda şekil, zemin, renklere karşılık duyarlılık görürsünüz. Zihinsel, zihinsel imgelem yani imaj demiş olduğumuz güce sahiptirler. Resim, çizim, kroki, karikatür, heykel, maket, modeller, modellerle ilgili bir takım yaratma becerileri, grafik, çizelge, harita, diyagramlar, çözümleme becerisi, üç boyutlu görünümlü görünüme karşı duyarlılık, e, materyalde kelimelerden çok resim ve çizimlere odaklaşma demiş olduğumuz boyut. Mimarları bu boyutta görebilirsiniz tabii ki arkadaşlar. Görsel imgelerle çok iyi net hatırlama becerisi, görsel oyunlarda Lego yapma, bozma, origami, Tetris gibi e, oyunlarla ilgili olarak ve becerilerle ilgili olarak çok iyi başarılar sergilemekte. Yaşına göre ilginç bir boyutlu yapılar ve modeller oluşturmakta. Okurken kelimeleri oranla resimlerden daha çok ilham almakta ve daha iyi beceriler sergileyebilmekte. Sanat içerikli etkinlikleri daha çok sevebilmektedirler bunlar. Arkadaşlarına oranla daha çok hayal kurmaktadırlar. Yaşına göre yüksek düzeyde beceri sergilemektedirler. Filmleri, slaytları ve diğer görsel sunumlara karşı çok fazla e, ilgileri olabilmektedir. Ee, ve görsel uzamsal zekaya sahip olan insanlarda arkadaşlar e, üç boyutlu olarak düşünme becerisi de çok etkindir diyebilirsiniz. Şimdi buradan arkadaşlar bir diğer özellik e, sıralamamızda e, devam ettiğimiz zeka çeşidi Gardner'ın zeka kuramlarında müziksel ritmik zeka ile öğrenenler boyutuna bakalım isterseniz. Şimdi müziksel ve ritmik zeka demiş olduğumuz kişide iyi bir müzik kulağı vardır. Şimdi Sezen Aksu ile bizim aramızda bir müzik kulağı farklılığının olduğunu hepimiz biliriz. Ya birçok e, Enstrüman çalan, müzik kulağı çok iyi olan Beethoven'dan bahsedebilirsiniz. Ki bazı sesler vardır ki havadaki rüzgarı bile algılayabilecek derecede kulak sahibi olan, yani müzik ritmine sahip olan insanlar vardır. Çok ince bir zekayı gerektirebilmektedir. Sesler arasındaki farklılığı anlayabilmek ve farklılığa ilişkin olarak da çok iyi yapıtlar sergileyebilmek. Şarkı söyleme yeteneği, bir ya da birkaç müzik enstrümanı çalma becerisi, müzik yani ritmik zekasıyla öğrenen insanlarda görülebilecek becerilerdir diyebilirsiniz. Şimdi müzikle ritim tutma ve mırıldanma alışkanlığı, kendine göre besteleri yapabilme becerileri tabii ki müzik ritmik zekaya sahip olan insanların özellikleridir. Müzik dinleme konusunda kişisel bir tercih geliştirme gücüne sahiptirler ve müziğe karşı arkadaşlar e, olumlu bir bakış açısı sergilerler. Bestekarlardan bahsedebilirsiniz ama bunun yanında arkadaşlar e, müzik ritmik zekasına sahip olan insanlarda müzikle içli dışlı olan insanlardan bahsetmek daha doğru olacaktır. Bunlar içerisinde arkadaşlar birçok sanatçıyı görürüz gün, güncel bakış açısıyla. Bu Sezen Aksu olabilmektedir, bu Mustafa Ceceli olabilmektedir diyebilirsiniz. Hem yapabilmek, hem üretebilmek, hem de ritim yani müzik uygulamasıyla eşleştirebilmek bu anlamda önemlidir. Müzik ritmik, zek- ritmik zekaya sahip olan bireyler de arkadaşlar bir soru kalıbı olabilir. Bedensel, yani bir sonraki kısma bakalım. Bedensel zeka ile öğrenenler diyelim isterseniz. Nesneleri dokunarak tanıma eğilimi vardır. Bunlar en az bir spor dalında mutlaka başarı sergilerler. Şimdi jest ve mimikleri kolaylıkla taklit edebilen bu insanlarda arkadaşlar uyumlu ve ahenkli bir şekilde dans etme becerisi söz konusudur. Uzun süreli hareketsiz kalma konusunda bunlar istek, isteksizdirler. Uzun süreli hareketsiz kalamazlar ve sürekli olarak hareketli bir şekilde e, bir şeyler, ürün ortaya koymak istekleri vardır. Sürekli hareketlilikten kastımız arkadaşlar burada e, yani e, hareketsizlik bireyde kısırlığa neden olabilmektedir diyebilirsiniz. Yani üretim anlamında. Nesneleri parçalayıp tekrar birleştirme becerisine sahip olan bu bedensel kinestetik zeka sahip insanlarda fiziksel oyunlarda üstün başarıyı, el becerisi gerektiren etkinliklerde kolaylıkla bir üretime dönüştürmeyi ki ürün üretmeyi, uzun süre kaldığında hareket etmediğinde biraz önce söylediğimiz gibi ritim tutmaya başlamak gibi belirtileri vardır. Her nesneyi dokunarak inceleme, analiz etme eğilimleri kinestetik bir zekaya sahip olduğunu gösterir bireyin. Konuşmayı, koşmayı, güreşmeyi, benzeri fiziksel aktiviteleri yapmayı, kendini anlama, anla, anlatmada kendine özgü bir dramatik bir yol çizmeyi, çocuk açısından bakacak olursanız bedensel zekada çocukta çamurla oynamayı, diğer dokunsal nitelikleri, deneyimler, etkinliklere katılmayı sevebilmektedir diyebilirsiniz. Burada verilecek meslek çeşitlerinden bir tanesi şu olabilmektedir arkadaşlar. Beden eğitimi öğretmenleri, sporcular, beden ve beden becerisiyle ilgili bir takım mesleki branşlar, cerrahlar olabilmektedir diyebilirsiniz. Sosyal zeka ile öğrenenler diye bakacak olursak arkadaşlar, arkadaşları ile birlikte olma eğilimleri, ikna etme becerileri, kulüp, dernek, komitelerde zevk, zevkli çalışma becerileri sergileyen insanlar. Bir kere bunlar işbirliği var, işe vurukluk var, empati kurma yetenekleri gelişmiştir. Sosyal zeka ile öğrenenler. Grup çalışmalarının lider görevinde, yani doğal bir lider görünümü, görünümü sergilerler. Etkin dinleme becerisine sahip olabilmektedirler. Serbest meslek, araştırmacı, filozof, din adamı bunlar içerisinde belirtilebilecek örneklerdir diyebilirsiniz. Şimdi öze dönük zeka ile öğrenenler demiş olduğumuz boyutta arkadaşlar, öze dönük zeka önemlidir ve altını çizmekte fayda var. iki bin sekiz sorusunda öze dönük zeka ile başlayıp e, doğacı zeka ile devam eden bir cümlemiz, yani bir soru grubumuz vardı. Bununla ilgili kısa bir hatırlatma yapmakta fayda olabilir ileride. Özgürlüğe düşkün olma eğilimleri vardır. Bağımsızdır bu insanlar. Zayıf ve güçlü yönleri hakkında kesinlikle iyi bir görüş sahibidirler. Başarı ve başarısızlıklarından ders alma becerisi sergilerler. Kendine saygı duyma, kendisiyle barışık olma becerileri vardır. Uzak hedeflerin ne olduğuna dair anlayış sahibi olmakla birlikte duygu ve düşüncelerini net bir şekilde birbirinden duygu ve düşüncelerini açıklama anlamında, dışa vurma anlamında, ayırabilme anlamında çok iyi ve beceri sahibi insanlardır diyebilirsiniz. Hayattaki başarısızlıklardan, başarılardan her zaman ders almasını bilebilen insanlardır. Uzak hedeflerin ne olduğunu çok iyi anlayan, kavrayabilen, bireysel çalışmalar, bunun altını çizerek özellikle belirtmekte çok büyük fayda var. Bireysel çalışmalarda arkadaşlar keyif alan insanlardandır diyebilirsiniz. Şimdi kendisine güveni yüksektir demek doğru olacakken arkadaşlar içe, içe kapanıklık burada, içe dönüklük arkadaşlar insanlardan uzaklaşmak anlamına gelmez. Hakkında çok fazla bahsetmediği bir ilgisi ve hobisinin olduğunda biliyoruz. Ne olduğuna ilişkin, hayattaki amacının ne olduğu, ne olması gerektiğine ilişkin çok iyi bir öngörü sahibidir. Şimdi arkadaşlar doğacı zeka ile Gardner'ın sekiz tür zekası demiş olduğumuz boyutta arkadaşlar, çoklu zeka yaklaşımı içinde arkadaşlar sekiz tür zekanın sekizincisi olan sonuncusundan bahsedeceğiz. Şimdi Gardner'ın zeka çeşidinde arkadaşlar doğacı zeka ile öğrenenler demiş olduğumuz boyutta doğa olayları ve oluşumlarına karşı hassasiyet. Bilirsiniz hepimiz öyle hassasiyet göstermiyoruz ama son dönemin trend bakış açılarından birisi doğacı zekaya sahip olmak istenilen bir durumdur diyebilirsiniz. Bitki ürünlerine, türlerine, bakımına duyarlılık, mevsimlere, iklim olaylarına karşı duyarlılık, çevreci etkinliklere katılmak, lider görevler alma eğilimine karşı duyarlılık göstermektedirler. Evcil hayvanları besleme isteği, doğayla iç içe olma isteğidir diyebilirsiniz. Kelebekleri, böcekleri, bunları bir koleksiyona dönüştürme, hayvanat bahçeleri, botanik bahçe, botanik bahçeleri, tarih müzeleri, tarihi müzelere gezi yapma istekleri, Doğadaki canlıları inceleme ve araştırma istekleri, bütün bunların hepsi doğacı zekanın birer özelliğidir diyebilirsiniz arkadaşlar. Bununla birlikte doğacı zeka ile birlikte arkadaşlar Gardner'ın sekiz tür zekasından bahsetmiş ve bitirmiş oluyoruz. Doğacı zeka içerisinde arkadaşlar avcıları görebilirsiniz. Genel itibariyle Greenpeace'ciler demiş olduğumuz arkadaşlar, Greenpeace'de bireyler doğayla çok iç içe, doğayı koruyan bir yapı anlayış içerisinde olmaktadırlar. Bir öğretmenin de doğacı bir zekaya sahip olacağını az buçuk tahmin edebiliyoruz. Öğretmen sosyal bölümüyle ve sözel bölümüyle bir zekaya sahipken doğacı zekasında ortaya çıkması ve baskın olması gerekli şarttır diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar burada önemli noktalardan bir tanesi şu. Zeka ile ilgili soru kalıbı anlatmak adına bakacak olursanız iki bin sekizdeki soruyu isterseniz şöyle bir hatırlayalım. iki bin sekizde şöyle bir soru vardı. Öncelikle öze dönük zeka ile başlayıp daha sonra doğacı zeka ile biten bir soru kalıbı vardı. Şimdi bu soru kalıbı bize aslında çok iyi bir ipucu veriyor sorunun nasıl geleceğiyle ilgili. Her iki veya her üç zeka çeşidi bir soru kalıbı içerisinde sunulabilmektedir. Şimdi canlılarla ilgili kitapları okumayı seven diye başlayan cümlemiz vardı hatırlayacak olursanız iki bin sekiz sorusunu. Oyun oynarken, ders çalışırken yalnız kalmayı tercih etmek, açık hava ortamlarında yapılan yürüyüşlerden hoşlanmak, yalnız kalmayı tercih etmek öze dönük zeka iken arkadaşlar burada açık havada yapılan yürüyüşlerden hoşlanan birey de çoklu zeka kuramında biliyorsunuz arkadaşlar doğacı zekayı anlatmaktaydı diyebiliriz. Yani yalnız kalmak öze dönük zekayı anlatırken doğada yürüyüş doğacı zekayı anlatmaktaydı ve soru olarak karşımıza çıkmaktaydı, çıkmıştı diyebiliriz. Bu iki bin sekizdeki soru çok manidar bir sorudur. İki, e, söze, iki e, zeka alanını barındırdığından dolayı da soru olarak yine karşımıza çıkacak boyutlardan biridir diyebiliriz. Şimdi Carroll'un okulda öğrenme modeli demiş olduğumuz arkadaşlar. Burada e, çoklu zeka kuramından sonra diğer bir belirteceğimiz zeka türü de şey, e, kuramda, modelde zeka diyoruz, düzeltiyoruz. Diğer bir kuramda arkadaşlar Carroll'un okulda öğrenme modelidir diyebilirsiniz. Şöyle yazalım arkadaşlar. Okulda okulda öğrenme öğrenme modeli. Şimdi Carroll'un okulda öğrenme modelinde arkadaşlar bir takım değişkenler vardır. Bu değişkenlere isterseniz birer bakalım. Şimdi Carroll'un okulda öğrenme modeli her öğrenciye ihtiyaç duyduğu zaman ve ek öğrenme. Bunu hatırlayacaksınız tam öğrenmede e, belirttiğimiz kavramlardan bir tanesiydi. İhtiyaç duyduğu zaman ve ek öğrenme olanakları verildiği takdirde tüm öğrencilerin belirlenen öğrenme düzeyine ulaşabileceklerini savunan bir modeldir diyebilirsiniz. Şimdi bu modelin temeli hızlı öğrenen ve yavaş öğrenen öğrenciler vardır görüşü Ne dayanmaktadır diyelim. Ve önemli bir ayrım noktasıdır. Soru olarak karşımıza çıkar. Şimdi Carroll da arkadaşlar modelin ögelerini zaman kavramıyla açıklamaktadır. Yani modelin ögelerini zaman kavramına bağlamaktadır diyebiliriz arkadaşlar. Zaman kavramına. <clears throat> Bununla birlikte Carroll'da öğrenme düzeyini etkin olarak öğrenmede geçen zaman süresinin öğrenme için gerekli olan zaman süresine oranının bir fonksiyonudur şeklinde algılanmakta. Ee, şimdi baktığımızda arkadaşlar Carroll'da bir takım değişkenler de vardır. Bu değişkenleri nasıl algılamamız gerekiyor? Modelin ögeleri aşağıdaki şekilde sıralanmıştır diyebileceğimiz şöyle bir sıralama yapalım arkadaşlar. Ee, öncelikle yetenekle başlayalım. Modelin ögeleri aşağıda kısaca açıklan, e, açıklanmasa bile arkadaşlar sıralanmış olsun. Şöyle bir de arkadaşlar bir de yetenek vardır. Şimdi yetenek boyutunda bakacak olursak yetenek öğrencilerin e, ilk boyutudur. Yetenek öğrenme biriminin en iyi öğrenme koşullarının sağlandığı zaman öğren, öğrenmeye gereken zaman miktarının tanınması gerektiğini belirtmektedir. İkincisi öğretimden yararlanma yeteneğidir diyebiliriz arkadaşlar. <clears throat> İkincisi öğretimden öğretimden yararlanma yeteneği diyebiliriz. Burada da arkadaşlar öğretime yararlanma yeteneğinde öğrencinin belli bir öğrenme birimi öğrenmesi için hazır bulunuşluktur diye parantez içerisinde hatırlamakta fayda vardır diyoruz. Üçüncüsü sebat ve kararlılık demiş olduğumuz şey. Üçüncüsü arkadaşlar. Üç, sebat. Sebat. Kararlılık. Kararlılık. Burada sebat kararlılık da öğrenci niteliklerinden olan bu boyut içerisinde arkadaşlar öğrencinin gönüllü olarak öğrenmeye harcadığı zaman miktarıdır. Gönüllülük demiş olduğumuz şey büyük ölçüde öğrencinin güdülenmesinin bir ürünüdür. Burada sebat da kararlılık da, kararlılık deyince sebatın parantez içerisinde kararlılık diye hatırlayalım. Kararlılık demiş olduğumuz şey de güdülenme ile ilgili bağını kuralım. dört ve beşte fırsat ve öğretimin niteliği demiş olduğumuz boyutları göreceğiz arkadaşlar. dörtte dörtte fırsat demiş olduğumuz şey. beşte de arkadaşlar öğretimin niteliği. Öğretimin <clears throat> niteliği diyebiliriz. Şimdi öğretimin niteliğinden önce fırsattan bahsedelim istersek. Öğrenme için verilen zaman miktarı olarak tanımlanabilmektedir. Burada bireye yani öğrenciye dönük olarak. Öğretimin niteliğinde modelin beşinci ögesi ki son e, nitelik yani son değişken öğretimin niteliği yeteneğe bağlı olan sürenin dışında ek zaman gerektirmeyecek öğretme hizmetini betimlemektedir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi e, bu durumdan bakacak olursak arkadaşlar Carroll'un okulda öğrenme modeli dayalı olmuş olduğu iki temel öğretme yaklaşımı, yani iki öğretim yaklaşımına esin kaynağı olmuş. Ancak bu öğretme yaklaşımları birbirinden tamamen farklılık içermektedir diyoruz. Öncelikle birincisi Keller tarafından getir, geliştirilmiş olan arkadaşlar Carroll'un esin kaynağı olan iki modelden bahsediyoruz arkadaşlar. Şöyle ok çıkaracak olursak şöyle Keller planı diyebiliriz. Keller, Keller planı. Keller planı için kullanacağımız ifade arkadaşlar bireyselleştirilmiş öğretim sistemidir diyoruz. Ee, diğeri de grupla öğretimde kullanmak üzere ki bunlar birbirinden çok farklı. Biri bireysel olabilirken, şu bireysel olabilirken biri de arkadaşlar tam öğrenme modeli demiş olduğumuz modeldir diyoruz. Tam öğrenme ilk der, ikinci dersimizde bahsetmiştik. Tam öğrenme modelidir. Bloom'un tam öğrenmesiyle Keller planı kendi içinde, yani Carroll kendi içerisinden iki tane arkadaşlar öğretim alış öğretim modeli kuramı çıkarmıştır diyebilirsiniz. Burada arkadaşlar e, belirtmiş olduğumuz durumla birlikte Carroll'un okulda öğrenme modeliyle bugünkü dersimizde sona ermiş bulunmaktadır. E, Bugünkü dersimizle birlikte yöntem ve teknikler dersinde üçüncü dersimizi kapatıyoruz ve e, bir sonraki derste görüşmek dileğiyle esenlikler diliyorum.